Ey alemlerin Rabbi! Bizleri İslam'ın ve Kur'an'ın yolundan ayırma. Kur'an'ı kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım. Allah'ım, sen bizleri en güzel surette yarattın. Sayısız nimetlerle donattın. Bizler bunun kadrini kıymetini bilemedik. Nefsimize ve şeytana uyduk. Hadsiz günah işledik. Defalarca tevbe ettik ve her defasında tevbemizi bozduk. Şimdi ise senin ey kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin müjdene güvenerek kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik, affına geldik. Mahcup etme bizi, boş çevirme kapından. Lütfunu, ihsanını eksik etme üzerimizden. Amin.